Hafta sonu özellikle otlu peyniri hazırladım. Sizlere de gösterdim nasıl. Bunun fırındaki lezzetini göstereceğim. Otlu peyniri rendeledim. Bunun videonun detayında var. Tereyağı ve maydanoz, çavuşoğlu biberi kattım. Biraz kaşar rendeledim ve yanında sucuğum ve Hamza Usta'ya vereceğim.
Yapmaya başlayayım mı abi?
Evet, usta da yapacak. Hadi bakalım. İlk önce neyi yapacağım?
Önce kaşarlı sucuklu yapalım.
İlk önce kaşarlı sucuklu. Buranın aslında en güzel özelliği şu an böyle Hamza Usta yapıyor. Burada çıkıyor tek tek. Bir özellik ekmek fiyatında yapıyorsunuz değil mi hocam? Evet. Ekmek fiyatı yani hafta sonu içini hazırlayıp getirdiğiniz zaman Hamza Usta'nın yanına bunları yaptığınız zaman direkt olarak sizden bir ekmek ücreti alıyor. Hamza Usta böyle ekmekleri fırına atıyor. En önemlisi buranın fırınının şu özelliği var. Odun fırını, yani direkt olarak artık şuna dönüştü fırınlar. Çoğunlukla doğal gazlı ama burada meşe kömürünün sıcaklığıyla da çok keyifli bir şekilde ne yapıyor? Ekmekleri ne yapıyor? Pişiriyor. Usta da böyle fırına tek tek gönderiyor. Daha önce geldim ustaya dedim, usta ben bunun videosunu çekeyim. Usta dedi hay hay, hemen böyle şu an ekmek boyutunda yapıyor ve ekmek fiyatında yapıyor. En önemlisi bu. Şimdi bizim hemen kaşarları yap. İlk önce sucuklarımızı gönderdi. Sonra üstüne sucuğu dökecek. Benim en çok keyif aldığım otlu peynir. Otlu peyniri hazırladık. Otlu peynirin üstünü tamamen kapatıyor usta. O içinde erimesini sağlayacak da unsur şu.
Evet, kaşarı döküyor usta ve kaşarlı bizim fırına girdi. Ustanın hazırladığına bakıyorum. Lezzet olarak çok güzel, otlu peynirle muhteşem bir lezzet. Usta bunu siparişini de yapıyorsunuz değil mi?
Evet hocam.
Evet, usta yapıyor. Ustanın yeri hemen Kültür Sokağı'nın o alt tarafında Hamza Pide Fırını değil mi usta?
Evet hocam.
Hamza Pide Fırını. Şimdi bizim en önemlisi otlu peynirle, otlu peynire ben maydanoz kattım biraz. Biraz da acı biber kattım. Harika oluyor. O yumurtalı olacak. Evet, o ikisine bir yumurta. Hı-hı. Şimdi usta otlu peynirleri yapacak. Ben kapalı yapacak, evet.
Bunları kapalı yapacağım değil mi?
Otlu peynir olduğu için kapalı yapıyor. Hafta sonu evimizde otlu peynir cacıkta da olur mu?
Cacıklı olmuyor hocam.
Cacıklı olmuyormuş. Böyle, evet. Harika. Ya, evinizde malzemenizi hazırlayıp getirip zaten ekmek alacağınızı bu şekilde yaptığınızda ne oluyor, değil mi?
Hocam daha karlı, daha güzel.
Daha karlı, daha muhteşem bir lezzet. Özellikle hafta sonu biz de aşörtmenle böyle giyindik geldik keyifle fırın lezzetini mesela şurada gerçekten fırında çıktığı zaman çok lezzetli oluyor. Şimdi otlu peynirimizi ne yapacak? Böyle ustam hemen hop kapatıyor.
Kapatacağım.
Maliyeti çok düşük. Ben Hamza Usta'nın özellikle Van çöreğini de çok beğenmiştim. Arada gelip alıyorum. Hafta sonu aracıma biniyorum, içini hazırlıyorum. Bu şekilde. Oradan bir çörek gösterebilir misin?
Bir tane çörek ver.
Evet. Bakın şimdi usta hemen göstersin. Bugün Van'da da bir kar yağmış. Çörek de, Van çöreği de böyle leziz bir şekilde Van çöreğini, açık ekmeği kahvaltıya alternatif olarak alabileceğiniz. Şimdi
Hocam bir yumurta daha döker misin? İki tane yumurta çok az.
tamam olur. 2 yumurta, bir yumurta az olmuş, 2 yumurta.
Mükemmel bir tat. Hemen şöyle göstersin. Harika olmuş. Evet. Harika. Şu an bizim hazırladığımız içler içeriye gitti. Şu an ekmek fiyatı 2,5. Sadece iki ekmek fiyatı vereceğiz. 2,5 liraya. Sonra gideceğiz. Afiyetle bunları yiyeceğiz. Şimdi bizim işler, siparişler fırına girdi. Ustalar da ne yapacak? Ekmek yapmaya başlayacak. Açık ekmek,
Açık ekmek, çakır ekmek var.
çakıl ekmek ve çörekler. Şimdi çıkıyor bir tanesi. Bir daha usta kızartacak. Şimdi göstereceğim ekmek tadında nasıl olduğu. Gerçekten onun lezzetinin tattığınız zaman çok keyifli. Ekmeğin üzerinde hazır pişmiş olarak sunuluyor. Ustamın da yüreğine sağlık. Gerçekten yüzü güler, tezgahı şen biri. Evet, bir çıktı. Hop. Ne güzel. Hem kaşar ve üstünde kaşar kaynıyor. Böyle sıcak sıcak. Kes be usta. Evet. Muhteşem.
İkiye bölüyor.
Ya ikiye bölsen tamam. Evet. Şimdi bu bir tanesiydi. Diğerleri de geliyor. İşte evinizde içini ne kadar hazırlamak isterseniz onu da o kadar hazırlayabilirsiniz. Bizimki bayağı bol oldu gerçekten.
İçi de güzeldir o çakır.
Evet, muhteşem bir sofra hazırladık. Şimdi sadece gideceğiz çayımızla beraber bu güzelliği, bu tadı tadacağız. Otlu peynirliyi göstermek istiyorum aslında. Otlu peynirli.
Kaç tane?
He, sar sar öyle normal sar. Bir taneyi ayrı say öyle. Evet. Şimdi o böyle ekmeğin yapılışını da göstersin. Bunlar tırnaklı ekmek. Tırnaklı ekmek. Hemen tırnaklı ekmek. Ustam oradan böyle çekiyor. Fırına da gönderiyor. Tırnaklı ekmeklerimiz. Van'da alternatif bir fırında otlu peyniri bu şekilde gelerek ustanın yanında. Evet, şimdi de sucuklu yumurtamız çıktı. Harika görünüyor. Evet.
İşte.
İki tane olacak. Bir tane de şimdi şeyimiz çıkıyor. Otlu peynirli. Evet, bir tane daha sucuklumuz geldi. Vay vay vay. Harika. Yani evinizde sucuğu tavada pişireceğinizde gelin burada ekmeğin üstünde pişirin. <laughs> Mükemmel. <laughs> Mükemmel bir fikir bence. Hemen Berat'a da bunu vereyim. Berat da yesin. Bakalım tadını beğenecek mi?
Evet. Evet. Berat da beğendi. Evet. Şimdi bizim otlu peynirliyi son bir şeyden daha çıkartacak. Onu da gösterelim. Biz bunları afiyetle yemeye götürelim. Evet. Şu şekilde. Onun içini bir kes. Göster. Uf, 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 harika. Evet, içi de bu şekilde otlu peynirli, aynı zamanda tereyağlı ve acı biberli maydanozlu. Harika. Biz de bunu afiyetle yiyoruz. Eğer siz de evinizde iç hazırlayıp gelip burada pişirmek isterseniz Hamza Usta burada gerçekten çok güzel.